Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün İstanbul'un en güzel kafelerinden birinde Aşk Kafe'deyiz. Ailecek bayram için kahvaltıya geldik. Burası özellikle İstanbul'a turistik geziler için gelecek olanlar için çok keyifli bir kafe. Bizim de çok sık geldiğimiz ve keyif aldığımız bir kafe. Özellikle Efes buraya geldiği zaman kendisini gemideymiş gibi hissediyor. O kadar denize yakın ve o kadar güzel bir manzarası var ki çok keyifle biz burada vakit geçiriyoruz. Aynı zamanda buranın çok güzel bir kahvaltısı da var. Çok fazla seçenek var burada kahvaltı için. O yüzden burası bence çocuklarla beraber gelinebilecek çok keyifli bir kafe. Burası yer olarak Kuruçeşme'de merak edenler için, turistik gezi yapmak isteyenler için. Bunu da paylaşmak istedim. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olun. Şu anda gerçekten İstanbul'un en güzel yerlerinden birine geldik. Suada'ya geldik. Az sonra botta bineceğiz, tekneye bineceğiz, karşıya geçeceğiz. Efes çok heyecanlı tekneye bineceği için. Sizinle Suada'nın detaylarını paylaşacağız. Çok keyifli bir yer. Çok güzel bir vlog hazırlıyoruz. Hadi bakalım beraber az sonra geçeceğiz içeri.
Heyecanlanacağım.
<laughs> Biz şu an tekneye bindik, karşıya geçeceğiz. Güzel bir ada. Bakalım keşfedeceğiz.
İlk durağımız Aşk Kafe'ydi. Aşk Kafe'de çok güzel deniz kenarında kahvaltımızı yaptık. Sonra oğluşumun tekneye binme fikri çok ilgisini çekti. Ve tekneye binip buraya, yani Suada'ya geldik. Suada gerçekten İstanbul'da gelinebilecek en güzel yerlerden biri. Özellikle turistik olarak ziyaret ediyorsanız İstanbul'u. Gerçekten burada köprü manzarası, İstanbul Boğaz manzarası ayaklarınızın altında. O yüzden biz burayı çok seviyoruz. Çok keyifli, çok güzel bir yer. Fakat şu an burası sezonu kapatmış. Sezonu kapattığı için burada sadece havuz açık bugün. Onun haricinde de birkaç tane restoran açık. Bir de ortak alan açık. Onun haricindeki kafeler kapatmış. Ama yine de burası gerçekten bahar aylarında bile, yani sonbahar aylarında bile gelinip bir kahvenizi içebilirsiniz, tatlınızı yiyebilirsiniz ya da buradaki restoranlarda kebabınızı yiyebilirsiniz. Birkaç tane alternatif var, güzel yerler var. Suada'ya geldiğiniz zaman belirli bir bütçeyi gözden çıkarmanız gerekiyor. Çünkü burası biraz tabii pahalı bir yer. Yani fiyatlar yüksek açıkçası. O yüzden buraya belki özel bir günde gelinip özel bir şeyler yapabilirsiniz. Tamamen hani bunu da önceden söylemek istiyorum. Fiyatlar çok uygun değil. Ama çok keyifli bir yer. Kesinlikle verdiğiniz her kuruşa değen bir yer. Onun haricinde burayla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Suada ile ilgili. Suada'ya gelmek istediğiniz zamanlarda yaz haricinde bence kışın da gelinebilir Suada'ya. Tabii bu kadar muhteşem manzaraya eşlik edemiyorsunuz ama kışın burada özellikle yeni yıl zamanında çok güzel konserler oluyor. Burada içeride büyük bir etkinlik alanı var. O etkinlik alanına gelip konsere katılabilirsiniz. Biz burada Mazhar Fuat Özkan konserine gitmiştik bir yeni yılda. Çok keyifliydi, çok inanılmaz güzeldi.
Ben var mıydım?
O zaman sen henüz daha doğmamıştın.
Ama yine.
Yine geliriz, yine geliriz tabii ki.